Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi lobideyiz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Ben de hoş geldim Sasuke. Arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz gibi burada RP puanında 5000 RP puanım var. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi ben böyle dışarı sahile falan giderken arkadaşlar biraz uzak, yani şeyim yok arkadaşlar, şimdi arabam yok dedim, yani motor alayım da bari hızlıca gidip geleyim değil mi Sasuke?
Ne yapacağız Naruto? Taktiksel yani.
Taktiksel, şimdi araba fiyatlarını biliyorsunuz yani, bir araba alıyorsun oy dedim işte arkadaşlar bir tane normal motor alayım yeter değil mi Sasuke? Hem Sasuke'yi kuma götürürken falan zorlanıyordum.
Şimdi sen niye beni...
Şimdi arkadaşlar ne diyordun lan Sasuke, hadi konuş. Arkadaşlar şimdi geldik, bundan önce şey yapacağız, dur önce alalım, puan alalım. Nasıl alıyorduk? Buradan değil mi? Aynen öyle. Al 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 al.
Oha! Uy, fenasın ha Naruto.
Bence yetmez bu.
Ne etmez kardeşim, mal mısın?
İnşallah hocam gitmez, amin. Neyse. Şimdi arkadaşlar gelelim öncelikle buraya. Sasuke bence ne yapalım biliyor musun? Bak.
Ne yapalım Naruto?
Bunu deneyeceğimiz için bunu hızlıca geçelim, sonra maça geçelim, tamam mı? Bak arkadaşlar bak.
Tamam, öyle bir geç yapsana. Bir geç gör yani.
Geç yapacağım zaten.
Belki yo geçişsiz yapayım.
Ha.
Bakarım nasıl dönüyor yani, belki bilmeyen vardır.
Bak.
Böyle normal yani. Göster nasıl oluyor Naruto. Anla. Yani 3 bak. Şu an aha verdi.
Oy tamam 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 ben
Saniye arkadaşlar. Söylesene Naruto, anlat bunu.
İyi. Dur biraz ses kısayım da fazla. Arkadaşlar şimdi bu nasıl oluyor?
Tamam.
Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Biliyorsunuzdur ya çoğunuz. Ama şu alttaki teknikli
Sen izlesiz anlarsın ya.
ilerle var ya arkadaşlar. Ondan 3 kere çevirdiğinizde garanti ilerliyor bir kere veya 2 kere veya 3 kere çok şansınız varsa. Doğrudan ilerledi arkadaşlar. Ücretsiz oluyor. Olmazsa en sona gidiyor değil mi? Yok, bu paranı verip seni en sona atıyor değil mi Sasuke?
Ha evet öyle öyle.
Aynen öyle oluyor. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bak doğrudan ilerledi mesela patlasak bile geri geliyoruz buraya ama yok doğrudan iniyor. Temkinli ilerleden. Hadi ben geç yapıyorum. Oğlum ne anlatıyorsun?
Siz anlarsınız zaten arkadaşlar. Bakın biz devam edelim.
Mesela bak bir daha patladı. Geç yaptım. Tamam. Mesela üçüncüde geçti. Oy iki tane.
Ananı avradını. Ay al al direkt al. Oğlum al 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 al. Tamam tamam. Ananı aldın ki.
Aldın mı?
Oha. Bak bak çalıştır yap. Tamam mı? Yap çalış.
Al.
Tamam dur, al al. Tamam al şimdi. Tamam al. Bir daha çık. Bir daha al yap. İki verene kadar böyle yapacaksın, tamam mı?
Tamam.
Benim taktiğim böyle. Çok iyi oluyor vallahi öyle.
Aha verdi. Tamam.
Bak, tamam o zaman devam et.
Şimdi devam ediyorum. Aldık ki.
Tamam al. Tamam güzel güzel güzel. Çerez mi?
Tamam.
Zorlandın mı lan gram?
Gram zorlanmadım. Çok korkuyordum Sasuke.
Niye gelmedi lan?
Ulan Allah'ın malı.
<laughs>
2 verdin lan sen niye bu kadar? Aa direkt ucu olmazsa olmuyor mu lan? Şerefsizler.
Oo!
Oha. Ananı avradını.
Oy!
Ananı avradını. Al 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 al.
<laughs> Vallahi uca gitmedi.
Aldı vallahi. Cim bak bal ya bal bal.
Tamam.
Ben olsam var ya yemin ederim vermez ya.
Al al. İki kişilik yer var da Sasuke, o kişilik sende yok kardeşim. Tek ben güveneceğim.
He, <laughs> aynen Naruto.
<laughs> Şöyle bunu hemen takalım hepsine.
Aynen Naruto.
Şimdi arkadaşlar hızlıca çıkardık şimdi.
Hızlıca mı Naruto?
Arkadaşlar şimdi geçelim videoya.
Ha.
Onunla bir yargı dağıtalım.
Tak tak Naruto tak taktın mı?
Taktım hepsine. Dur bunu da takayım da eğlenelim.
Tamam. Ne lan öyle?
Şöyle buna takmışım zaten. Bak kafam karıştı.
Kafan çorba mı karıştı güzel kardeşim?
Ay vallahi yani. Impala. Tamamdır arkadaşlar.
Impala ne oluyor lan?
Hadi maça geçeceğim arkadaşlar. Let's go. Bir de arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın maça geçmeden önce. Bay bay arkadaşlar. Let's go.
Görüşürüz. Go go go.
همینجام همینجام من با طرف همه شما.
Lan uçakta ne oluyor? Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Şöyle gördüğünüz gibi Tesla'ya atlıyoruz. Evet Sasuke.
Naruto başka ne yapıyorsun?
Nasıl, ne yapıyorsun?
<laughs> Mal mısın lan Naruto? <laughs>
<laughs>
AK buldum 6x ile.
Nasıl ya? Öl lan. Öl lan. Öldü tamam. Tamam vur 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 vur. Neyse ya.
Gel gel adam var gel.
Dur dur geliyorum.
Gel Naruto gel.
Gel, silahım yok silahım.
Sana bir şey vereceğim. Tamam, gel gel gel.
Ver ver ver. Ver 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 ver.
Çok Esma çok.
Hadi ver.
Ver ver ver. Ver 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 ver. Hey.
Ay ay.
Tamam gidelim.
Dur 556 alalım oğlum, lazım olur.
Al 7 mermiyi de al yoksa maç biter ölürüz.
Ay al al al. Nerede adam?
Olmazsa olmaz şurada abi. Ben arkadaşını buradan baydım oraya gitmiş olabilir. Bak onun içinde.
Nereye?
Onun içinde olmuş olabilir adam.
Nerenin içinde? Yo arkadaşını kaldır. Lan.
Öldürmemiş. Aga be üzüldüm lan. Ulan bak Naruto'yu ben nasıl taşıyorum? Sen de taşımıyorsun lan.
Aga be.
Sen sürüm at. Adama sürüm attık. Tamam. Aldın kendini Naruto. İyi adama bak ya. Lan vursana.
Kafayı yemiş ya. Kafayı yemiş adam ya.
Bu hak etti Naruto.
Yo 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 sen ağlamazsın.
Ulan bak.
Aba bakan aldım Sasuke. TS açtın mı sen hızlıca?
Ama bak aldın mı? Direkt şu bunu da açayım. Bu kaldı. Son bir.
Dur dur.
Gel.
Nerede bot?
Burada. Lan bana sıkarsa vallahi vururum ha.
Hayır hayır hayır.
Ama bak ne?
Açmanı söyle de ben dışarı çıkacağım.
Açıyorum.
Dur dur çıkayım.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Açıyorum. Aç desene ha.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Ay az kalsın kill gidiyordu.
Oo. <laughs> Gidiyor muydu?
Tamam tamam naruto.
Sen nasıl dışarı çıktın, çıkamadın?
Ne oldu?
Oğlum 7 kilim oldu da adam var ha.
M7 alacağım buradan. Tamam buradan o zaman direkt gidelim naruto, hiç uzatma ya. Hele ben al al ya, ben gideyim benzin alayım.
M7'yi ben alsam mı?
Kullanacağım. Ve sana 32, 31 kilo alacağız. Hadi 31.
Aa burada. Ay.
Lan ikiler anana avradım sesi.
Baydım birine. Baydım baydım.
Ay iyi kullandım ha. Ölüyorduk ha naruto, bak güzel kullandım.
Headshot yedi de saymadı.
Tamam oyna oyna, sıkıntı yok.
Ay.
Ay.
Oğlum akıl oyunu lan.
Dur dur dur, ben bitiririm naruto. Bitirmeleri bende kardeşim. Tamam aracı alıyorum. Şunu bir lootlayayım. Naruto gelirken sana bir şey atıyorum, o sana lazım olur ha.
Hadi bakayım.
Attım. Sen koş koş oradan.
Ay sen ne diyorsun ya? Manyak çocuk.
Gel gel, sana 31 kilo aldıracağım bu arada.
Dur kill basayım, kill basayım.
Aa 80 adam var.
Kill basayım. Harbi mi?
Harbi bak. Oha tam tam hadi ya, maçta bir şeyler var söyleyeyim. Enerjini de basarsın araçta gel.
Bastım bastım. Gördüm.
Aa kapılar attı. Ananı avradını 4 kişiler. Al bu açıktakilerini al. Al açıktaki. Al al.
Biri geldi, dur.
Tamam bunu alırız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar patlatacak mı? Ben bitirdim bende.
Dur dur dur. Bak şurada bir tanesi.
Watch out!
Kaç kişiler?
Bir.
Oynarız oynarız bunları.
Hayır hayır.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tam canımı basacakken geldi.
Geliyor mu?
Geliyor. Yapma be. Acıma. Acıma. Helal. Helal.
Helal lan.
Helal lan sana çocuk. Helal lan. Bak.
Acıma dersen acımam ben.
Arkadaşlar neden açık oynadığımı anladınız mı? Çünkü yani güvendiğim birileri var. Uy. Ne yapayım?
Yoksa onun ismi şey mi, Sasuke mi? Uy.
Sen niye üstü alındın oğlum?
Tamam.
Ne diyorsun lan sen şerefsiz?
Hadi gidelim hadi. Neredesin güzel kardeşim? Bir kerecik güler misin naruto? Aha. Oyna.
Çekil.
Aa araç geliyor. Gel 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 gel, boş ver gel. Gel bunu oynayalım gel. Naruto gel. Bekle. Bekle sis atacağım oyna. Sis atacağım. Oyna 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 oyna.
Oğlum göster lan.
Ay anam ya, nereye kaçtın? Bir geç Allah ya.
İyi vurdun ya.
Yumrukla yumrukla.
Gerek yok.
Ne gerek yok kardeşim, yordu beni, yordu.
Ne yapayım yani?
Aa, burada, burada.
Ne?
Koşuyor.
Dur dur bak. Dur dur nerede? Hani?
Koşuyor. Tamam şimdi götüreceğim seni. Canımı basayım. Şuradaydı. Hepsini görüyorum şu an, gel.
Dur dur içeri şeyi. Hani?
Lan gel gel, boş ver gel.
Lan bir dur. Aa dur cam basayım dur. Lan içeri gir içeri içeri gir içeri gir. Gir içeri gir.
Tamam girsin.
Gel buraya. Oğlum cam basayım bir.
Abi sana başka bir şey basma.
Tamam. AVM almak istiyorum ya.
Yani bir sakin Naruto alırsın.
Tamam bekle sen bekle hele.
Lootlayamayız şu an Naruto. İşte gidelim dalalım.
Tamam hadi gidelim.
Gel.
Neyse bulut içmiyorum ya. Üstte mi adam? Çıkıyor.
Şimdi
Aa düştü düştü düştü. Dur ya yumurtlayacağım ben bunu.
yumrukla yumrukla.
Aptal.
Tamam. Tamam gel gidelim.
Dur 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 dur.
Naruto gelmen lazım Naruto.
Dur dur AVM AVM bak hissettim. Oraya gitme bomba atarım. Gitme.
Bakacağım bakacağım ne var diye.
Ya oğlum yelek kaskım yok. Yelek kaskım yok. Ay AVM.
Ama yine tepeye tepeye. Çıktı mı AVM abi?
Şu an. Şu an mı geldi?
Gel yo bilmiyorum gel. Sağda adam geliyor.
Sağda sağda araç.
Kör olduk ya. Vuramazsan ezeceğim.
Tamam.
Neden vurmadın Naruto söyleyeyim mi?
Neden?
Arkadaşlar neden vurmadığını söylüyorum. Çünkü ben bir inanayım. Kilo almak yani şey dedim ya vuramazsan ezeceğim.
Aa, action yaşansın değil mi? Ama action hayır.
İşte.
<laughs>
Sağdan gitti aynen aynen. Aa burada. Dur dur dur.
Has.
Tam burası iyi.
Gelme dur. Kal yerinde.
Geç.
Ay solda geliyor. Dur.
Oraya kalkan at. Adam burada lan önümde.
Dur.
Ama oyna bunu oyna oyna. Oyna bunu oyna.
Dur bir dur. Solumuz var.
Hiç sıkıntı olmaz bunu oynarsan. Tamam güzel. Helal helal aldın onu.
Tamam.
Aldın gel gel.
Git basayım bekle.
Ha, geliyor.
Tamam git basmam lazım.
Tamam sıkıntı yok. Aldın mı?
Aldım.
Helal lan sana. Helal kardeşim.
Helal lan bana.
Yapıyorsun bu sporu. Tamam alalım şunu da şöyle.
Sen bir araç al, ben bu araçla tek başıma oynayacağım.
Loot yapıp geleceğim.
Arkadaşlar 17 kilimiz var. Topla 14 ile eşittir 32. Yok 31.
Uy. Aa sıkıyorlar.
Ay.
Tam sıkan var. Direkt oyun oyna. Killeri çalarız.
Bekle bekle. Bekle bir de orada. Bir gel ama vurmayacağım. One man squad atacağım.
Tamam. Ağaçta vurursun onu. Ağaçta zaten. Vurdun onu. Anladım. Kısmet.
Aga be.
Kız mıydı lan bu? Şaka şaka.
Oy oğlum ne yapıyoruz? Böyle vurup geçir yani ya, rahatlatıcı ya bildiğin.
Güzel güzel.
Ama bir tane kilim gitti. Adam kaldırıyordu arkadaşını, mal gibi adama vurdum.
Malsın işte.
Sus lan.
Naruto ağlama işte yani kabullen bunu.
Oğlum sus. Allah Allah.
Olursam var ya gider adamın üstüne sis atarım.
Böyle mal dediğinde Sasuke adam mı var? Hani bir tane dizi var ya.
Yo yo.
Anana küfür etsen anam benim anam. <laughs> Babana küfür etsen babam. Aynı o oluyorum.
Oluyor oluyor.
<laughs> Beni alsana.
Yani biliyorum senin maaşın benim benzinime yeter mi Naruto?
<laughs> Ne alaka oğlum? <laughs> Salak ya.
<laughs>
<laughs> Beni al beni.
Uçak kullanıyorum ya.
Yani bilmiyorum. Senin maaşın benim benzinime bilmiyorum yani. Aga be Sasuke.
Ne oldu lan Naruto?
Üzüldüm lan sana. Dur dur dur.
Niye? Gel gel gel. Lan sen bize sıkmak hey. Gel lan Naruto lan gel gel.
Lan dur dur. Dur oğlum buradan görürüz ya.
Aşağı
Sasuke şey bir videoda şey demiştim.
ama aşağı.
Sasuke sevgilisine ayrılmış hani şu TikTokçu var ya. Dedim yayını açmasına izin vermiyordu.
Ay.
<laughs> Abi TikTokçular paylaşıyor önemli açıklama diye Naruto Sasuke. Ananı Sasuke.
Lan lan Naruto.
Aptal Sasuke.
Ananı
Aptal.
ananı avradın. Sen nereye gittin lan mal Naruto?
Ben uçtum.
Abi bak yemin ederim bu araçlar arkadaşlar geçen canlı yayında da galiba oldu bana. Bu araçla atladığınızda direkt ölüyorsunuz söyleyeyim.
E aptal ya. Şimdi
Adam nasıl yatıyor? Ay. Oğlum cidden lan.
anasını sövsen anası benim anam, babası yani. Chat ne diyor ya? Arkadaşlar ben ne yapayım?
Abi ne yapayım? Araçla atlasak vallahi ölmeyiz ha. Yemin ederim ciddiyim.
Mal biraz yavaş gitsen direkt üstünde şey dursaydın yani. Neyse arkadaşlar.
Lan zaten yavaşladım zaten şeytan görürsün.
Bu maçın konusu zaten win almak değildi. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Şu anda öyle Naruto'nun mallığını zaten yani kötü oynuyor oyun.
Aptal Sasuke oradan uçmasan ölmezdik.
Yo yani o yüzden işte siz arkadaşlar anladınız beni zaten. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ya ben dedim vallahi yakındık ha, Allah çarpsın yakındık.
Evet. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay, seviliyorsunuz.
Ya güzel mi? Falan güzeldi ama sonunda adam bulamadık ama sıkıntı yok. Yani iyiydi. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.
Bay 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 arkadaşlar.